Arkadaşlar, bugün Rocket Car Ball oynayacağız. Giriyoruz.
Yedin mi aşkım?
Abo, sırtım çıktı arkadaşlar. Sırtımı kırdım. Çıtlattım. Acıyor. Evet. 5 tane elmasla şunu alalım. Ne bilmiyorum ben de. Evet arkadaşlar. Araba aldık yeni. Sırada şunu alacağım ben. Ay. Ay, sırtımı nasıl kırdıysam. Tut onu. Barley. Arkadaşlar, ben bu arada uçuyorum bakın. Bu arabayla uçmuyor mu ya? Getir Mars, getir getir. Hız almaya çalışayım. <coughs> Hah, tamam. Akşama eğilim tutmayacak. Tut onu bari. Ya yazıklar olsun bari. <coughs> Akşama eğilim tutmayacak. Aa, ballar tutamadı. Evet. Minicik bir arabayım ben. Kimse bana karşı koyamaz. Hadi hadi alır. Allah. Topu dondurdum. Balayı topu dondurdum hocam. Reklam geliyor alırsın.
Bu videoda sizlere SWOT analizinden ve SWOT analiziyle hayatınızı nasıl daha doğru bir Yön verebilirsiniz ve kendinize ilişkin farkındalığı nasıl arttırabilirsiniz onlardan bahsedeceğim.
Arkadaşlar, ben Brawl Stars'ı yüklemeye çalışıyorum ama ben Brawl Stars silmiştim, bırakmıştım.
Analizi benim hayatıma çok fazla şey değiştirdi. Hep kendime şunu söylüyorum ya, keşke SWOT analizi daha önce farkında Daha önce bu analizi nasıl kendi hayatıma uygulayabileceğimi bilseydim, eminim şu ankine göre çok daha güzel bir hayatım olurdu.
PUBG'ye başlamıştım. PUBG ile aynı anda oynamak istiyorum. Şimdi yüklenmiyor.
Geç fark ettim ama geç olsun güç olmasın denilen bir sözümüz var biliyorsunuz. O zaman hazırsanız başlayalım.
Heh, tamam geçti. Ya çekilin şu Marlin mi ne işte Marsin mi? Bırakın şunu ya, ben kaleci olayım, ben ondan daha iyi kaleci olurum. Atışı bile topa vuruyor. Dur ben şunu bir alabilsem. Heh, aldım. Bak şimdi nasıl vuruyor. Hadi Mars ya, sen de mi atamıyorsun? Au, arkadaşlar bunda uçulmuyor ya bu arabada neden? Arkadaşlar ben bir kere uçarak buradan çıkmıştım, aşağı doğru gitmiştim. İyi. Heal. Dur şunu. Çekil bir say. Oo, drift atabiliyorum bu arabayla. O. Kız acıttın. Acıttı arka. Aa, berabere. Berabere. Değil. Kazandık. Oho! Son saniyede arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Ben Deniz Behçet Yalınözkan.
Arkadaşlar son saniyede.
SWOT analiziyle hayatınıza nasıl daha doğru bir yön verebilirsiniz ve kendinize ilişkin farkındalığı nasıl arttırabilirsiniz onlardan bahsedeceğim. Şu açıdan benim için gerçekten SWOT analizi çok önemli.
<coughs> Arkadaşlar iyileşmeyi istiyorsanız lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Benim hayatıma çok fazla şey değiştirmek geldi. Hep kendime şunu söylüyorum ya, keşke SWOT analizi daha önce farkında olsaydım. Daha önce bu analizi nasıl kendi hayatıma uygulayabileceğimi bilseydim, eminim şu ankine göre çok daha güzel bir hayatım olurdu.
Sizi seviyorum.
Geç fark ettim ama geç olsun güç olmasın denilen bir sözümüz var biliyorsunuz.
Ya geç sen de ya, yarım saat anlatıyor.
O zaman hazırsanız başlayalım.
Başlama istemiyorum. <laughs> Evet. Arkadaşlar ikinci geçti. İkinci şey geçti.
Yakalayamadılar. Akşam iyi. Bakın arkadaşlar. Selamun aleyküm. Karşıda ikizim var benim. Bakın topu nasıl uçuruyorum arkadaşlar. Oy! Allah'ım. Nerelere gittik? Aman aman nereye geldik? Vallahi aman aman nereye geldik? Vallahi Mars Marsin'den daha iyi. Marsin mi Marlin mi? Ondan daha iyi oynuyor. Bir kere kendi kalemize atmıştı ama mal. Şimdi iyi oynuyor. Ne oluyor bana? Bış, bış. Çekiyorum. Evet arkadaşlar, mola. Ama bizim molamız reklam izleyerek arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Ben Deniz Behçet Yalın Özkara. Bu videoda sizlere SWOT analizinden ve SWOT analiziyle hayatınıza nasıl daha doğru bir yön verebilirsiniz ve kendinize ilişkin farkındalığı nasıl arttırabilirsiniz onlardan bahsedeceğim. Şimdi şu açıdan benim için gerçekten SWOT analizi çok önemli. Çünkü SWOT analizi benim hayatımda çok fazla şey değiştirmiş bir analiz. Hep kendime şunu söylüyorum ya, keşke SWOT analizinin daha önce farkında olsaydım. Daha önce bu analizi nasıl kendi hayatımda uygulayabileceğimi bilseydim. Eminim şu ankine göre çok daha güzel bir hayatım olurdu. Geç fark ettim ama geç olsun güç olmasın denilen bir sözümüz var biliyorsunuz. O zaman hazırsanız başlayalım.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gol attık. Ah be, atılsaydı. Gol girsin hadi. Hayır. Girmedi. Ya senin Marlin vuracağın yere Martin mi Marlin mi? Neyse işte adım. Dur bir.
Oy. Kim vurduysa bunun bedelini öder. Ya beraberiz. Arkadaşlar <coughs> berabere olursak da yine kazanıyoruz. Beraber olmaya gerek yok. Biz direkt kazanıyoruz aslında. Kazandık.
Herkese merhaba. Ben Deniz Behçet Yalın Özkan. Bu videoda sizlere SWOT analizinden ve SWOT analiziyle hayatınıza nasıl daha doğru bir yön verebilirsiniz ve kendinize ilişkin farkındalığı nasıl arttırabilirsiniz?
Akşam tekrardan bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Mutlaka bildirimleri açın.
Hep kendime şunu söylüyorum ya. Keşke SWOT analizi
Açmazsanız da bildirim videolarımızdan haberdar olamazsınız.
daha önce bu analizi göre çok daha güzel bir hayat. Geç fark ettim ama geç olsun güç olmasın denilen bir sözümüz var biliyorsunuz. O zaman hazırsanız başlayalım.
Evet. Evet arkadaşlar. Hadi gir. Evet. Arkadaşlar adamlar yeniyor.
Arkadaşlar berabere. Ara veriyoruz. Derken girmesin. Evet arkadaşlar, ara veriyoruz. Biz bize kozlat. Ne oluyor şimdi? Amacı bu. Superman. Spider Allah Superman'i havaya mı uçurmak ya?
Kozmos konuğum bugün.
Superman zaten uçuyor.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat senin için?
Benim beynim kadar. Evet. Bakalım son darbeyi kim alacaktır? Kim atarsa o kazanır. Topa hiç kimse elleyemedi. Evet. Ya. Hadi açıl. Evet. You win. Victory. Bir bire Kozmos Kick Zetlak Kırmızı ve Lil ve düetleri Kozmos Elanur işbirliği.
Merhaba sevgili izleyenler. SMW Biz Bize programındasınız. Kozmos konuğum bugün. Hoş geldin.
Hoş bulmadık. Sizi biz hoş geldik ama sizi hoş bulmadık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar olsun. Akşam görüşürüz. Hep birlikte. Bay bay.